Bugünkü toplantımızın konusu son zamanlarda Türkiye'de yaşadığımız sorunlar, bu sorunlar hakkındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü ve yerelde de Sayın Milletvekili Mehmet Erdem ile A K P İl Başkanı Sayın Sadık Atay'ın şahsımıza yapmış olduğu sataşmalar neticesinde vereceğimiz cevapların içeriğidir. Ülke genelini değerlendirelim önce. Biliyorsunuz Cilvegöz sınır kapısında bir araç infilak etti. Neticede on üç kişi öldü. Burada yapılan araştırmalarda bu minibüsün bir canlı bomba tarafından patlatılmadığı, bir ihmal neticesinde, bir kusur neticesinde kendiliğinden patladığı hususu ortaya çıktı. İki ayrı görüş var bu minibüsle ilgili. Devlet hükümet kanalı Suriye'den Türkiye'ye giren bir araç olduğunu söylüyor. Fakat tanıklar da hayır, Türkiye'den Suriye'ye giden bir araçtı ve orada patladı diyor. Birincisi doğru ise, yani bu araç hükümet kanalının izah ettiği gibi eğer Suriye'den Türkiye'ye giriyor ve orada patlıyorsa, sen hükümetken neden orada bu önlemi almadın? Niçin bu önlemi almadın? Senin yapacağın şey bomba yüklü bir aracın Suriye'den Türkiye'ye girişini engellemek değil mi? Sen hükümet olarak orada elini kolunu sallayan o sınır kapısından geçiyor mu? Buradan şu sonuç çıkıyor. Birinci ihtimal varsa sen hükümet olarak gerekli önlemleri almamışsın. Orası yol geçen hanına dönmüş, elini kolunu sallayan o sınır kapısından içeri giriyor demektir. Hükümet kanalının yaptığı açıklama budur. Biz bunu anlarız. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir ihmalsizliktir? Bu nasıl bir açıklamadır? Suriye'den bir aracın Türkiye'ye girdiğini söyleyeceksin. Orada o bombalar patlayacak, on üç kişi öleceksin. Pişkin pişkin bu aracın hayır Türkiye'den Suriye'ye değil, Suriye'den Türkiye'ye giren bir araç olduğunu söyleyeceksin. Özürün kabahatinden büyük. Fakat ikinci ihtimal, yani tanıkların ihtimali, bu da vahim bir konu. Eğer bu araç hükümetin kanallarınca açıklamanın tersine Türkiye'den Suriye'ye gidiyorsa, o zaman Amerikan Gizli Teşkilatı'nın Türkiye'de bombaların yapıldığını ve Suriye'ye doğru gönderildiği sonucu ortaya çıkmaz mı? Biz o zaman burada Türkiye'de bu bombaları imal edip minibüse yükleyip Suriye'ye mi gönderiyoruz? Biz Suriye'de, kardeş ülke Suriye'deki iç karışıklıktan medet mi umuyoruz? Hayırdır, biz emperyalist mi olduk?
Bu da çok ciddi bir vakadır. Bu nedenle Cilvegöz sınır kapısındaki yaşanan hadise düşündürülmesi, düşünülmesi gereken bir hadisedir. Vahim bir hadisedir. Her iki koşulda da vahim bir hadisedir. O kadar bombanın orada patlaması bu aracın nereden gelirse gelsin izahını mümkün kılmayacak bir meseledir. Hükümet kanalını buradan bu sebepten dolayı kınıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii A K P hükümetinin beceriksizliği, safsataları hem kara mizaha konu hem de maalesef dramatik olaylarında neticesi ve sonucu haline geldi. Bakın şu son zamanlarda Türk Hava Yolları ile ilgili kılık kıyafet ile ilgili bir değerlendirme var. İlk başta baktığınız zaman komik, mizah duygusu gelişmiş, eften püften aman canım ne oluversin diye geçiştirebileceğimiz bir habermiş gibi gözüküyor. Halbuki öyle değil. Bakın Türk Hava Yolları'nda fes ve kaftan ön plana çıkarılmak suretiyle kılık kıyafet değişiklikleri yapılıyor. Zaten biliyorsunuz alkol kullanımı da ortadan kaldırıldı. Bu kılık ve kıyafetleri incelediğinizde ortaya bir sonuç çıkıyor. Ülke çağ dışı görünüme itilmeye çalışılırken bilinç altında yatan bir kıyafet unsuru da var. Peki bu kıyafet unsurunda bunun modacısı kim? Hayrünnisa Hanımefendi'nin modacısı bunu çiziyor. Bir fes getirilmeye çalışılıyor. Uzun etek getirilmeye çalışılıyor. Çağdaş giyimden, Atatürk'ün kıyafet devriminden uzaklaştırılarak bir sistem yaratılmaya çalışılıyor. Bu kıyafeti beğenenler ahlaklı, iman sahibi insanlar kabul ediliyor. Bu kıyafeti beğenmeyenler ateist, dinsiz, imansız, bacak delisi olarak değerlendiriliyor. Bakın bu noktaya kadar gelmiş bu mesele. Çağdaş bir Türk Hava Yolları'nın bu kılık kıyafet yöntemiyle Atatürk ilke ve devrimlerinden uzaklaştırılmaya çalışılması doğru değildir. Zaten bu zihniyet apronda deve kesmiştir. Apronda deve kesen zihniyet artık Türk Hava Yolları'nda kılık kıyafete kadar karışacak ve bizi dünyadaki konjektörümüzü rezil edecek bir havaya getirmiştir. Bunun derhal ortadan kaldırılarak düzeltilmesi gerektiğini düşünüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kabine değişiklikleri oldu. Fakat işin enteresan tarafı kabine değişikliklerinde garip şeyler yaşandı. dört artı dört artı dört bir reformdu.
Bir devrimdi ama bu devrimi yapan Milli Eğitim Bakanı'nı aldılar. Neden? Demek ki devrim değil. Tek tip kıyafet yönetmeliğini ortadan kaldırdılar. Serbest giyimi getirdiler. Bu bir devrim dediler. Milli Eğitim Bakanı kabinede yerini değiştirdiler. Görevden aldılar. Neden? Çünkü bu bir devrim değildi. Sağlık Bakanlığı dumansız hava sahası dendi. Bu bir devrim dendi ama devrim değildi, görevden aldılar. Yine aynı Sağlık Bakanlığı güya hastanelerde bedava bakılan hastaları yaratan hastane sistemini kuran ve devrim yaratan bir bakan dendi. Ama görüyorsunuz ki o bakan görevden alındı. Ve Sağlık Bakanı geçen gün hakkınızı helal edin dedi. Tabipler Odası da bununla ilgili bir sayfa açtı. Enteresandır. Oraya katılan doktorların yüzde sekseni bu bakana hakkını helal etmedi. Biz de aynı Sağlık Bakanı'na hakkını helal etmeyen doktorlar gibi yerel seçimlerde Aydın'da A K P'ye olan hakkımızı helal etmeyeceğiz. Türkiye'nin her bir köşesinde A K P'ye olan hakkımızı helal etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, yine aksaklıklar bitmiyor. Türkiye'de konuşulması gereken şeyler bitmiyor. Yeni bir şey daha gündeme oturdu. iki bin dokuzun Mart'ında bir deli çıktı. Ben hahamım dedi. Adı Tuncay Güney. T R T'de bir beyanatta bulundu. Bu adamın beyanı doğrultusunda savcılık Ergenekon soruşturmasını açtı ve dünya kadar insanı aldı ve tıktı. Savcılar tutuklama, savcılar iddianamelerinde, mahkeme hakimleri tutuklarken tutuklama gerekçelerinde, tutuklandıktan sonra yargılandıkları mahkemeler salıvermeme gerekçelerini hep Tuncay Güney'i örnek verdi. Onu gerekçe gösterdi. Peki bu şahsiyet ne yaptı? Bu şahsiyet geçenlerde yaptığı bir açıklamayla ne dedi? Ergenekon projesi bitmiştir dedi. Ve ben vicdanen rahatsızım, işkence gördüm, baskı altında bu beyanda bulundum. Aslında böyle bir şey yoktur. Beni kullandılar, devlet beni kullandı. Türkiye'de adalet aramak genel evde bakire aramaya benzer dedi. Ve ben bu noktada artık bu ifademden rücu ediyorum. Böyle bir şey yoktur dendi. Değerli arkadaşlar, ben hukukçuyum.
Bunu keşfetmek ve bunu anlamak için ve bu konu hakkında bir yorum yapmak için hukukçu olmaya gerek yok. Kafası azıcık çalışan, bu konu hakkında dünya görüşü olan herkes bununla ilgili bir değerlendirme yapar. Eğer Tuncay Güney'in ifadesi sizin, yakınlarınızın, aydınlarımızın, tanıdığımız herkesin ve her ulusal görüşçülerin içeriye atılması ve tıkılmasında bir gerekçe ise bu gerekçe ortadan kalkmıştır, kalkmıştır. Artık Tuncay Güney ile ilgili olan gerekçe ortadan kalkmıştır. Ergenekon davası çürümüştür. Buradan sesleniyorum huzurunuzda. Tüm kamuoyuna sesleniyorum. Ve burada Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu ülkenin başbakanına sesleniyorum. Yıllarca içeri tıkıp tıkıp hastanede yapmacık biçimde paşanın eline sıkan başbakana sesleniyorum. Bu hukuksuzluktan dönün artık. Bu hukuksuzluktan kurtulun artık. Artık Ergenekon diye bir şeyin olmadığı ortaya çıkmıştır ve Türkiye'de artık insanların ciddi biçimde ekmeğe ihtiyaç olduğu gibi, işe aşa ihtiyacı olduğu gibi adalete ihtiyaç olduğu ortadadır. Adaletin olmadığı yerde kaos olur. Adaletin olmadığı yerde cinayet olur. Adaletin olmadığı yerde kadına baskı olur. Adaletin olmadığı yerde işsizlik olur, aş olmaz. O nedenle hava kadar, su kadar önemlidir adalet. Adalete davet ediyoruz. A K P hükümetini artık bu Ergenekon çirkefinden, bu Ergenekon yutturmacılığından vazgeçmesini istiyoruz. Buradan sesleniyoruz. Değerli arkadaşlar, basında son zamanlarda gerek Mehmet Erdem'in belediye başkanımız Özlem Çerçioğlu ile ilgili, gerekse Aydın A K P İl Başkanı Sadık Atay'ın benimle ilgili bir takım değerlendirmeler olmuş. İzin verirseniz onlarla ilgili de bir değerlendirme yapmak istiyorum. Sayın Mehmet Erdem, Aydın Belediyesi ihale dosyalarını masaya yatırdık demiş. Ben bunu Sayın Milletvekilime bu konuda bir yazı yazdım ve gönderdim. Hükümet acaba Mehmet Erdem'e böyle bir yetki vermiş midir? Acaba Mehmet Erdem parlamenter midir yoksa bir polis midir? Kimle masaya yatırmaktadır? Zaten Aydın Belediyesi'nin ihale dosyaları kendilerine ait müfettişlerce denetlenmiyor mudur? Yoksa müfettişin denetlemesine rağmen vermiş olduğu raporlar hoşuna mı gitmemektedir? Bu beyanat çok ciddi ve tehlikeli bir beyanattır. Ben seni dinliyorum demekle aynı eşdeğer bir beyanattır. Sen Aydın Belediyesi'nin hiçbir ihale dosyasını, müfettişin onayından geçmiş, tasdiklenmiş, bir suç unsuru bulunmamış hiçbir dosyasını masaya yatıramazsın. Sen derebey değilsin. Sen diktatör değilsin. Sen polis değilsin. Sen parlamentersin.
Herkes bu konuda işini yapacak. Zaten tutturduğunuz her şey elinizde patladı. doksan metrekarenin üstündeki Aydın Belediyesi'nce satılması gereken sıyrık parsellerin satılmaması noktasında bir ilke kararı almışsınız. Buradan A K P'li müteahhitlere sesleniyorum, ona da şikayet ediyorum. Sizin önünüzü bunlar tıkıyor. Sıyrık parseller, doksan metrekarenin üstündeki sıyrık parselleri satışını engellemek demek, Aydın'daki inşaat piyasasını durdurmak demektir. Bunu da huzurunuzda A K P'nin belediye meclis üyelerini ve aynı zamanda milletvekilini sizlere şikayet ediyorum. Değerli arkadaşlar, A K P il başkanı benimle ilgili iki şey söylemiş. Bunlardan bir tanesi psikolojik destek almam noktasında. İkincisi de yirmi dokuz Mart yerel seçimlerinden sonra e, bir Nisan şakası yapacakmış bize. Biz tabii bunları merakla bekliyoruz ama ben ilk şeyi anlatmak istiyorum. Türkiye'de açlığın ve yoksulluğun olduğu her yerde, işsizliğin olduğu her yerde, kadın cinayetlerinin olduğu her yerde, töre cinayetlerinin olduğu her yerde insanlar psikolojik destek zaten almalıdır. Psikolojik destek almaktan biz çekinmiyoruz. Çünkü biz insanların sorununu sorun haline getirmişiz. Dert dinliyoruz, dertleniyoruz. Kolay değil tabii ki. Bu kadar derdi dinlerseniz, her gün binlerce insan işsizlikle sizin parti binanıza gelir, evinizin kapısına dayanırsa elbette psikolojik destek almalısınız. Bugün Türkiye'de herkes psikolojik destek almalı. Herkes destek almalı. Bakın icra dosyalarında, icra dosyalarında iki bin altı yılında ikinci icra dairesi beş bin dosyayla kapatmış. iki bin on ikide aynı icra dairesi icra daireleri artmasına rağmen on dokuz bin iki yüzde icra dosyası kapatmış. Aydın'da on beş kişiden bir kişi icralık. Tabii ki bu insanların psikolojik desteğe ihtiyacı var. Kirasını ödeyemiyor, elektriğini ödeyemiyor, suyunu ödemiyor, çocuğunun geleceğini göremiyor. Tabii ki bu konuda psikolojik destek almalı. Ve bunları kafasına takan, bunların sorunlarını sorun dert haline getiren kendine her siyasetçi, ahlaklı, erdemli, toplumun sorununu kendi sorunu olarak belleyen her siyasetçi psikolojik destek almalı. Ama tabii Sadık Atay, Süleyman Soylu gibi, Numan Kurtulmuş gibi devrin adamları olduğundan bazen ANAP'ta, bazen Doğru Yol'da, M H P'de ve en son A K P'de görev alan, kısacık siyasi hayatına dört tane partiyi sıkıştırmış bir il başkanının, toplumun derdini bilmeyen bir il başkanının, salı pazarından daha hayatında bir kilo domates almamış bir il başkanının, fırından bir gün gidip de pazar günü bir tane ekmek almamış bir il başkanının, insan içerisinde gezmeyen toplumsal sosyal olgulardan uzak bir il başkanının elbette ki bu sorunları bilmesi ve takması mümkün değil. Zaten taksa orada olmazdı. O nedenle biz eğer psikolojik destek alacaksak Biz bundan onur duyarız. Ama kendisi psikolojik destek alırsa Aydınlı'nın sorununu iyi bilir. Halkın sorununu iyi bilir, çözüm üretir. Bize bir Nisan şakacısı yapacakmış yirmi dokuz Mart'tan sonra. yirmi dokuz Mart'ta bize yapacağı bir Nisan'daki şaka ancak şu olabilir. on yedi ilçenin on beş tanesini kaybetti bu il başkanımız. İki ilçede varlar. Eğer bir daha seçim yapıldığında on yedi ilçenin bir tanesini kazanırlarsa biz durumumuzu koruduk diye bir beyanatta bulunabilirler. on yedi tane ilçenin bir tanesini kazanmakla Büyükşehir Belediyesi'ni kaybederlerse e biz mevzimizi koruduk. Zaten elimizde değildi. Biz önümüzdeki maçlara bakacağız. Ben görevimin başındayım derse bir Nisan'da bu bizim için çok ciddi bir bir Nisan şakası olur ve biz buna çok güleriz. Bugün A K P'nin kongresi olacak. Biz eş, dost, hısım, akraba, arkadaşlarımız hepimiz Sadık Atay'ın il başkanı olmak için elimizden gelen bütün desteği gösteririz. Çünkü yarıştığınız siyasi partinin il başkanı bilimsel ve siyasal anlamda altyapıdan yoksunsa, toplumdan kopuksa bizim onun il başkanı olmasından öte yapacağımız başka bir gayret de olamaz. O nedenle değerli arkadaşlar, bizim Sayın İl Başkanı'na inşallah bir Nisan'da bize böyle bir şaka yaptırır. Biz de güleriz. Kendisini Allah başımızdan eksik etmesin. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi kongrelerde destekleyebilecek kadar onu bu noktada, siyasi bu noktasında olması gerektiğini istiyor. Bu konuda, bu konudaki hislerimizi de böyle düşünüyoruz, böyle değerlendiriyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.